Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bugün sizlerle evimize yakın olan bir charity mağazası gezeceğiz.
Charity mağazası dediğimiz yer bir hayır vakfı. Yani insanların buraya bağışladığı eşyaları satıp İngiliz Kalp Vakfı'na devrediyorlar. Şimdi orayı gezeceğiz. İçerisinde ne var, ne satıyorlar, ne kadara satıyorlar. Bunlarla alakalı bir video hazırladık size. Umarım beğenirsiniz. O zaman iyi seyirler.
İyi seyirler.
Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Evet, mağazanın içerisinde bir sürü bu tarz ikinci el ürünler var. Mesela buna 45 pound yazmışlar.
TV ünitesi.
TV ünitesi.
Çoğunluğu antika ürünlerin ihtiyacı olmayan ev sahipleri elinden çıkartmak için yardım yapıyorlar.
Evet.
Çok güzelmiş mesela.
Şu var mesela, bu da antika ürün olduğu için biraz pahalı ama sonuçta yardım için gidecek. 199 pound fiyat yazmışlar. Şöyle bir ikili koltuk var. Bunun fiyatı da 145 pound. Şöyle bir ürün var. Bu da 125 pound. Şu köşe ünitesi var. Bu da 35 pound.
Bu sanırım satılmış.
Evet, bu satılmış.
Bu çok güzel bir parça var. Değişik bir ürün.
Evet.
Çalışma masası. Şöyle. Kaç yıllık acaba?
Evet, bu da bir antika.
Çok eski.
Bu da 60 pound.
Evet. Şu yatağı çok beğendim. Çok güzel işlemlerini falan çok beğendim. Çok güzel bir yatak. Şöyle iki tane de komodini var. Yatak 120 pound. Komodinler 25 pound. Şöyle yatak 120 pound. Döşeği 65 pound.
Burada da antika bir dolap var. Bu da 70 pound'dan 40 pound'a düşmüş.
Evet, 70'ten 40'a düşmüş bu da. Yani gerçekten antika bunlar.
Çok güzelmiş.
Şurada daha büyük bir yatak var.
King bu da satılmış. Ne kadar satılmış ona bir bakalım. 250 pound'muş fiyatı. Şurada yazıyor. Ama bu satışı gerçekleşmiş bir ürün. Burada da bir dolap var. Şöyle.
Bu da 85'ten 40 pound'a düşmüş.
Evet.
Şurada başka bir model var. Bu da 60'tan 30 pound'a düşmüş. Şöyle bir ikili koltuk takımı var. Bu da 180 pound'dan 135 pound'a düşmüş. Ekstra da yastıkları var, 10 pound. Şöyle orta sehpa var. Bu da 15 pound. Şöyle daha büyük bir orta sehpa, o da 45 pound. Şurada antika oturma grupları var yine. Bu da 245 pound'dan 175 pound'a düşmüş.
İngiliz Kalp Vakfı 1961 yılında kardiyovasküler hastalıklardan kaynaklanan ölüm oranlarının artmasından endişe duyan bir grup tıp uzmanı tarafından kurulmuş. Kalp ve dolaşım hastalıklarının nedenleri, teşhisi, tedavisi ve önlenmesine yönelik ekstra araştırmalara fon sağlamak istedikleri için bu vakfı kurmuşlar. Bu charity mağazalarında genelde gönüllü kişiler de çalışır.
Yazmıyor ki fiyatı. Bak bu da indirime girmiş mesela, 40 pound'dan 25 pound'a indirmişler. Şurada şöyle gümüş aslan figürü var. Bu da 99 pound. Buradaki ahşap sehpa takımı çok güzel. Üçlü. Bu da 129 pound. Yani yeni gibi, belki de yenidir. Burada açılır kanepe var.
Yatak oluyor herhalde.
Hem yatak oluyor hem oturma grubu. Bu da 75 pound. Sadece yatağı, yastıklar hariç. Yastıklar da 10 pound. Oo, buraya bak.
It's the same like taking pictures, so
Bak şu deri koltuk takımı mesela 225'ten 150 pound'a düşmüş. Yine yastıklar hariç, yastıklar 10 pound tanesi.
yeah, exactly. It's their problem, not ours. Okay, Jolly.
Şu ahşap yapıyı bir çeker misin ya? Şunun genişliğine bakar mısın? Tamamen el yapımı herhalde.
Evet. Ve fiyatı çok uygun.
Bu da 69 pound.
69 pound.
Someone can come from the shop where we do this rocket, and someone can pour over the phone. When we again have to do this. The first thing that we have is
Bu da herhalde seyyar yatak. <laughs> Bu da 45 pound. Açılıyor, kapanıyor, yer kaplamıyor.
Şöyle bir tane antika iğne var.
Evet, bayağı eski bir model. Bu da 60 pound.
Tek kişilik bir yatak. Yine komodinler.
Tek kişilik yatak 60 pound, döşeği de 35 pound. Şöyle yine
Burada da üçlü kanepe var. Bu da indirime girmiş. 100 pound'dan 50 pound'a düşmüş. Burada da yine bir kanepe var. Bu da 195 pound'dan 50 pound'a düşmüş. Ve yine bir heykel. Şöyle. Bu ne kadar fiyatı?
60 pound.
60 pound.
Şu kabinde
Bu antika iğne.
Bu da 50 pound'dan 25 pound düşmüş. Burada yemek takımları var.
Masa artı 4 tane de sandalye. Normalde 140'mış, 110 pound'a düşürmüşler.
Güzel bir ürün. Bahçe için ideal.
Şuradaki mesela masa ve 6 tane sandalyesiyle, şöyle ahşap sandalyesiyle beraber 300 pound. Burada da var bak.
Yine bir dolap. Şöyle. Tek kişi için bence çok ideal. Bu da 45 pound. Şurada var bir tane yine dolap. Şu şekilde. Bu da 60 pound'un 30 pound'a düşmüş. Şöyle bir tane var. Bu 35 pound.
Kardeşi olan herkesin evine girmiştir bu iki katlı yataklar. Bu da 149 pound. Sadece yatak, döşekler de 40 pound. Üstteki 40 pound, alttaki 35 pound.
Şöyle kitaplıklar var. İki tane. Bunların bir tanesi 5 pound.
5 pound. Şöyle bir bilgisayar masası var. Yani bilgisayar masası olarak da kullanabilirsiniz. 45 pound. Çalışma masası.
Şöyle bir masa var yine. Bu da 6 kişilik sanırım. Bu da 150 pound. Şöyle.
Şurada bir bilgisayar masası var. Bu da 45 pound. Televizyon severlere televizyon monitörü var. 5 pound.
Mini.
Burada beyaz eşyalar da var. Bunlar satılmış mesela bu 75 pound'a bir buzdolabı, mini buzdolabı. Çamaşır makinesi 125 pound.
Bizden bugünlük bu kadar.
Umarım beğenmişsinizdir. Bu gezdiğimiz home charity'ydi. Yani bunun dışında başka charity'ler de var. Yani giyim charity'leri falan da var. Bunlarla alakalı da belki ilerleyen zamanlarda bir vlog hazırlayabiliriz. Buraya kadar da izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda da tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.